Hold up.
Vadi gibi mevzu amına kodumun çocuğu ananı aha böyle siktirttik.
Gidiyorum yoluma ince uzun, gündüz gece ben güneşte buzum. Çevireceğim alayını olacak kuzum, ses çıkartmayın bu sefer susun. Massaka kodes var mı sesi kesecek, dost düşman bizleri bilecek. İnleye inleye gebereceksiniz, rap yüzünüzse kodes sivilceniz. Karalar bağlar anan ağlar, paralar için mi bölündü yollar? Kas tüneli sonu bize çıkacak, üç köşenin hepsi de yanacak. Trabzon, İzmir, Çorum, Erzurum, burası temiz budur burada son durum. Tanımam kimseyi, korkuyorum ben bir Allah'tan bir de kendimden. Yaşıyor ölmez Mursiler, Yemen'in yamyamı Husiler. Ülkem dolu Rus bu çocuğu, ben kasap sen eşek sucuğu. Kem bakan o gözler kör olur, dakikan ay günler yıl olur. Geçip zararı karına geldik, gırtlaklarımızı birleştirdik. Cayır cayır yanacaksın, dünyayı cennet sanacaksın. Kendine gel, yanlış yoldasın, geç kalırsan kurtulamazsın. Saldıracağız yakında yakılan bayı, bizi çözemezsin, yok öyle bir sayı. Bu son değil sadece başlangıç, biz kartalız siz kırlangıç. Sanma yorulduk eskisinden, daha güçlüyüz daha gözü karayız. Balon gibi söner burada havanız, kurtaramaz sizi babalarınız.
Sezon başladı, avımızı ararız. Silahlar hazır, hepsini tararız. Bildiğin dünyala açıldı aramız. Artık kurtarmaz sizi paranız.
Sanma yorulduk eskisinden, daha güçlüyüz daha gözü karayız. Balon gibi söner burada havanız, kurtaramaz sizi babalarınız.
Sezon başladı, avımızı ararız. Silahlar hazır, hepsini tararız. Bildiğin dünyala açıldı aramız. Artık kurtarmaz sizi paranız. Sokaklardır benim markam. Savaş varsa geri kalmam. Korkuyla yaşamakta yok bir anlam. Gerekirse alırız abdesti kanla. İlk düşen karla sınırlar kalktı. Asfaltın üstünde biz otuz altı. Dost değil düşman etrafı sardı. Görünmüş değil bizde silahlar farklı. Elimize alacağız, kendini yorma. İyilikle olmayacak anladım zorla. Burası serindir, soğukta donma. Elimde tırpan, yeleğimde bomba. Karlar yağınca o zaman geleceğiz. Şeytan oyununu bileni sevmez. Bizde asker boynunu eğmez. Masonun parmağı buralara değmez. Geceler yansıdı duyuldu çağrım. Yaralar kapandı kesildi ağrım. Yıllar geçti ama olmadı yarın. Sen pusu kurarken patladı namım. Her şeye hazırız ya Allah kerim. Vücutum çalışır kurumaz terim. Sen hayal kur ama yer altı benim. Havalar serin, façalar derin. Gözünü aç, hepsi üçgen. Yetiştik biz helal sütle. Pisliği at ve yeniden güçlen. Sokaklar istedi yükseldi rütbem. Kanın sıcakken yerlere akar. Bak makinam kurşunu atar. Gözünü kırpmadan kardeşi satar. Üç günlük dünyada yüz günlük sakal.
Sanma yorulduk eskisinden, daha güçlüyüz daha gözü karayız. Balon gibi söner burada havanız, kurtaramaz sizi babalarınız.
Sezon başladı, avımızı ararız. Silahlar hazır, hepsini tararız. Bildiğin dünyala açıldı aramız. Artık kurtarmaz sizi paranız.
Sanma yorulduk eskisinden. Daha güçlüyüz, daha gözü karayız. Balon gibi söner burada havanız. Kurtaramaz sizi babalarınız.
Sezon başladı, avımızı ararız. Silahlar hazır, hepsini tararız. Bildiğin dünyada açıldı aramız. Artık kurtarmaz sizi paranız.
Artık ateş tuttuğu yeri yakmıyor arkadaşlar. Ateş tüm Türk milletini yakıyor. Artık gerçek anlamda birlikle beraberlik zamanı.
Bağırma lan. Beni değil bizi tanı. Yeah. Şehitler ölmeyecek ve ben de haykırdım. Bu ülkenin vatandaşısın. Tepende ay yıldız. Sizi bitirene kadar emin ol istikrar arşımız. Sike sike ezberleyeceğim lan İstiklal Marşı'nı. Bak mal biz yetmiş milyonuz eğer siz buysanız. Sikik terörün solunu kapatsak da sağ çıkmış. Daha çıktı tepeye kerhanemi açtılar da biz duymadık. Annesini arayan tüm babasız piçler de dağa çıkmış. Her gün şehit haberi gelir doğallayın niye? Şu an puanlayın diye. Buna su almayın bile. Alayım al tarayım al göte doğalmayın niyet. Ananızı sikmiyorsak bilin ki çoğalmayın diye. Silahına dua geçir ve gerdeği gücümüz. Yancı köpeğin çıkarı varsa her şeyi düşünür. Cehaleti yalanları dola ve gerçeği düşürün. Bu ülkede beş çocuğun varsa ve her şeyi düşünür. Hepimizin sonu bu omuzda pek tüfek olan haksız. Terörist kaşlarını özenerek tek yürek olamazsın. Bayraktan vazgeçmez biz Türkistan'ı. Burası Türkiye lan bak sikerim Kürdistan'ı. Koyayım koyayım amına koyayım, adına sanına koyayım, terörün amına koyayım, P K K anının amına koyayım. Derisi yüzülür kerizin asker görse boyca pisler. Eminim her orospu çocuğuna terörist ismi koymak ister. Elimden geleni yapacağım rapte direttiğim kadar. Tekte yürekliyim tamam, tekte pinekliğin akar. P K K ve yandaşları o kadar geri zekalı ki sıratta düşmemek için denge bilekliği takar. Tamamen salak karşı çıkanın sonu kötektir. Bizi kim bitirecek lan öyle? Dağa çıkan köpek mi? Evine gömülüp derine dünümü kazıdım özünde güldün. Veledi sömürüp namluda terör götünde süngü. Yarın bugün de dündür vatanın yaması deçül. Onun anası belli olabilir ama babası meçhul. Vatana hizmet otuz bini ver sırtında da kaba kürküm. Rabbim yüce Allah örnek aldım topraktaki Atatürk'üm.
Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Ne Mutlu Türk'üm diyene.
Kar yağar ince ince,
Bir kar yağar ince ince,
komandonun hali nice,
komandonun hali nice.
Bir operasyon var bu gece,
Bir operasyon var bu gece.
Hey paraşütçü komando,
Hey paraşütçü komando,
vur vur dağcı komando,
vur vur dağcı komando.
Aferin takım, Aferin takım, Aferin takım,
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.